Eğer bir gün ölürsem sevdiğim ve selam okunduğunda ilk duyanın sen olursan, bu ölen kim diye soran olursa eski bir sevdiğim dersin. Umut verdim ona, yalandan da olsa seviyordum onu dersin. Sonra gülüşünü soldurup terk ettim onu dersin. O da seni sevdi mi diye soran olursa sevdiğim, annem gibi sevmişti dersin. Kısacası katili bendim, sebebi de ben oldum dersin. Belki biraz olsun vicdan azabı çekersin de beni ölüme sen uğurlarsın. Hadi sevdiğim, beni ölüme sen uğurla. Kırdığın kalbimle, seviyorum yalanlarınla, çektiğim onca acıyla, kalbimdeki derin yaralarla, gerçekleşmeyen hayallerimle, özlemlerimle gömün beni toprağa, öylece gömün. Sonra ilk toprağı üstüme sen at sevdiğim. Çünkü beni böyle kahreden, benim ölümüme sebep olan sensin. Bense sadece sevmiştim. Hem de annen gibi sevmiştim. Hadi sevdiğim, beni ölüme sen uğurla. Kırgınlığımla, suskunluğumla, kalbimdeki senle, yüreğimdeki acılarla beni ölüme sen uğurla sevdiğim. Sebebim sen oldun. En azından beni ölüme sen uğurla.